üreten akıl da diyebilirsiniz. Pasif akla atıl akıl da diyorlar bazı alimlerimiz. Cabiri bunlardan biri. Atıl akıl. Yani tatildeki akıl. İslam ümmetinin bugünkü problemi nedir diye sorsanız bana bir tek cümle ile atıl akıl problemi derim. Atıl akıl problemi. Aklını kullanmayanları diyor Allah pisliğe mahkum eder. Ve yec'alur rizze alellezine la ya'qilun. Daha ne desin? Daha ne desin? Efendim. Yunus suresinin yüzüncü ayeti mi olacak? Eyvallah. Yunus yüz. Dolayısıyla aklını kullanmayanları Allah pisliğe mahkum eder. Hatta daha daha ileri bir şey söylüyor Rabbimiz. Yani ileri mi demeliyim, ne demeliyim? Daha uyarıcı bir şey. Efendim. İn, varlığın en zararlısı kimdir mesela size sorsam? Canlıların en zararlısını bana söyleyin. Hatta daha küçülsek insanların en zararlısını. Siz diyeceksiniz ki caniler, katiller, zalimler, zaniler, gasıplar, efendim böyle bir şeyler söyleyeceksiniz. Hatta isim verin desek bu yakınımızdaki ülkelerden birini vereceksiniz falan. Efendim. Ama Kur'an'a sorsanız, ey Kur'an, insanlığın, canlıların en zararlısı, canlıların en zararlısı kim? Bakın bakın, verdiği cevaba bakın. İnne şerrad devâbbi indallahi summul bukmullezîne lâ ya'qilûn. Canlıların en şerlisi aklını kullanmayanlardır diyor. Allah Allah. Daha ne desin? Peki Müslümanların hali nedir bu ayetler ölçü alınınca? Şu Müslümanların haline bir baksanıza. Şu Müslümanların haline bir bak. Yani ben Müslümanlar deyince böyle namazsız, niyazsızları falan kastetmiyorum. Şu kendini iyi Müslüman zannedenleri kastediyorum. Şöyle bir hallerine bak. Akıllarını ne kadar kullandıklarına bak. Bakın da neden bu haldeyiz lütfen anlayın. Aziz dostlar. Dolayısıyla tüketen akıl, üreten akıl. Pasif akıl, aktif akıl. Cahiliye aklı karanlık akıldı. Onun için Kur'an maksadını söylerken şunu şunu söylüyor. Efendim. Minen nuri ile zulümat. Evet. Yuhricuhum minen nuri ile zulümat. Onları karanlıktan şey kar, e, e, affedersiniz. Yuhricuhum mine zulümati ilen nur. Evet. Karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Zulümat, karanlıklar. Karanlık tek olmaz. Çünkü karanlığın kaynağı olmaz.
Işığın kaynağı olur. Işık varsa kaynağı da vardır. Aydınlık varsa kaynağı da vardır. Onun için nur çoğul gelmez, envar gelmez. Tekil gelir. Ama zulümat da hiç tekil gelmez. Tekili zalamdır. Kur'an'da zalam gelmez. Hep zulümat gelir. Çünkü batıllar tek değildir. Batıllar çoktur. Batıldan batıla geçmek matah değildir. Matah olan batıldan hakka geçmektir. Asıl olan batıldan hakka geçmektir. Yoksa bir batılı terk eder, öbür batıla geçer. Bu iş değildir ki. Batıllardan batıllar seçmek değil mesele. Batılı bırakıp hakkı seçmek. Onun için zulümat ile leyl mahiyet itibariyle ayrıdır gece. Geceyi aydınlatmak için geceden çıkmak gerekmez. Geceyi içinden aydınlatabilirsiniz. İşte ayı gecenin ayeti kıldı budur. Ayı gecenin ayeti kıldı. Fakat zalamı aydınlatmak mümkün değildir. Zalamı aydınlatmak için zalamdan çıkmanız lazım. Zulümattan çıkmanız lazım. Terk etmeniz lazım orayı. Onun için cahiliye aklı karanlık akıldı. Ve Kur'an dedi ki karanlık aklı bırakın, aydınlık akla gelin. Cahiliye bilmezlik hali değildir. Biz cahil diyoruz değil mi? Cahil bilmeyen kimse değildir. Cahil kendini bilmeyen kimsedir. Çünkü bilgi kıtlığı bilgi ile giderilir. Cahiliye çağı kendini bilmezlik çağıdır. Siz Ebu Cehil'i bilgi kıtlığı içinde biri olarak mı zannediyorsunuz? Uluslararası akreditasyonları olan bir ihracatçı ve ithalatçı. Hem de imparatorlar nezdinde akredite. Bizans imparatoru nezdinde de akredite, İran imparatoru nezdinde de akredite, akredite, Habeş kralı nezdinde de akredite, Yemen bazanı nezdinde de akredite. Siz böylelerine çok uluslu şirket sahibi demiyor musunuz? İşte Rockefeller gibi bir adam. Dolayısıyla Ebu Cehil'e siz nasıl o manada cahil dersiniz? Ama cehaletin babası diyor. Kendini bilmez. Kendini bilmeyen her şeyi bilse ne olur ki? Bilgi kendini bildirdiği kadar bilgidir. O zaman irfana dönüşür. Onun için cahiliye karanlık akıl.
Ve karanlık aklın en temel özelliği taklit. Onlar ne diyorlardı? Biz babalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız. Kur'an da onlara cevap veriyor. اَوَلَوْ كَانَ آبَاهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Ne yani? Onların babaları hiçbir şey bilmiyor, hidayet üzere değilseler de mi yine babalarına uyacaklar? Dolayısıyla karanlık aklın tipik bir özelliği taklitçi akıldır. Onun için Müslümanların taklitçiliğe gömülmesi karanlık akla yeniden dönüşten başka bir şey değil. Bu manada. Karanlık akıl içinde olduğu sürece de atıl akıldan aktif akla geçemeyecekler. Onun için atıl akıldan aktif akla geçemedikleri sürece de yeryüzünde gerçek rollerini oynayamayacaklar. Yine akılda B'si, ikinci maddesi, ikinin ikisi yani. Pasif bilgi, aktif bilgi. Bilgiye de bunu uyarlayabiliriz. Tamam, teşekkür ederim. Pasif bilgi tüketici bilgi. Aktif bilgi üretici bilgi. Burası için de geçerli aynı şey. Siz burada öğrendiklerinizi niçin öğreniyorsunuz? Aktif olmak için mi, pasif olmak için mi? Pasif olmak için öğreniyorsanız bilgiyi pasifleştiriyorsunuz. Yani bilgiyi öldürüyorsunuz, bilgiyi füzyona, füzyona uğratıyorsunuz. Aktif olmak için öğreniyorsanız bilgiye ilave ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Tam da Kur'an burada ne diyordu? Efela yetedebberûnel Kur'an. Alın buyurun. Onlar hiç Kur'an üzerinde derinliğine düşünmezler mi? Bu çok gerçekten manidar bir ayettir. Niye düşüneceğiz biz Kur'an üzerinde? Bir şey üzerinde düşünmek için o şeyin işte doğruluğu, yan, doğru mu, yanlış mı falan diye düşünürüz. Kur'an Allah'ın kelamı. Biz ona iman etmişiz. Allah tak diye emreder, biz de şak diye yaparız. Ama yok. Kur'an'da müteşabihlerin varlığının hikmeti budur işte. İnsan aklını pasiften aktif hale geçirmek için Allah kitabı ikiye ayırmıştır. Hunne ummul kitab ve uharu muteşabihat. Ali İmran suresinin yedinci ayeti. Kitap ikiye ayrılmıştır. Muhkemat, müteşabihat. Müteşabihlerin Kur'an'daki varlığının sebebi nedir ey Allah'ım diye soruyor musunuz? Ey kulum, aklını pasiften aktif hale geçirmek için ben müteşabih ayetleri indirdim.
Bilmem anlatabildim mi? Bu çok mühim bir şey. Yani Rabbimiz aktif akıl istiyor. Kur'an'ın maksadı bile aktif akıl için. Evet. Onun için pasif okuma, aktif okuma. Pasif Kur'an aktif okuma istiyordu bizden. Aktif okumaya ne diyor Kur'an? Tertil. Tertil. Müzzemmil suresinin altıncı ayeti. Ve rattilil Kur'ane tertila. Kur'an'ı tertil üzere oku. Yani aklına yedire yedire, ruhuna yedire yedire, hücrelerine sindire sindire oku. Bu okuma öyle bir okuma ki Müzzemmil suresi indiğinde, bu ayet indiğinde Allah Resulü'nün önünde topu topu en fazla bir sayfa Kur'an vardı. Ama Resulullah bu bir sayfayı okumak için bir gecede yaklaşık dört saat ayakta duruyordu. Dört saat. Bir sayfayı dört saatte nasıl okursunuz? Alın size kaya gibi bir soru. Bir sayfa dört saatte nasıl okunur? Dört saatte hafızlar Kur'an'ın yarısını okurlar. Veya üçte birini okurlar değil mi? Yaklaşık yedi saatte seri bir okuyuşla bitiriyorlar bildiğim kadarıyla. Efendim. Peki nasıl olacak? Dört saat, yani maharet yedi saatte Kur'an'ı baştan sona okumak değil. Maharet bir sayfayı dört saatte okumak. Kur'an'ı baştan sona yedi saatte okuyanlar tecvid üzere, bir sayfayı yedi saatte okuyanlar da tertil üzere okuyorlar. Eyvallah. Nereden nereye geçmişiz bakınız. Tertilden tecvide. Allah ve cevvidil Kur'ane tecvida değil, ve rattilil Kur'ane tertila buyuruyor. Biz ise tertili tecvide dönüştürdük. Ha tecvid olmasın demek mi bu? Hayır. Tecvide yaklaşmayın demek mi? Hayır. Tecvid güzel. Zaten adı üstünde güzelleştirme. Güzelleştirerek okuma. Fakat Allah'ın emri tecvid değil, tertil. Mesele bu. Biz yanlışı tecvid ile okuma konusunda yapmadık. Biz tecvid ile okumayı tertilin üstüne kapatmakla yanlış yaptık.
Yanlış anlaşılmıyor değil mi sözlerim? Bazen sözlerimi böyle çalıyı tepesinden sürüyüp tam arkasından anlayanlar ve götürüp de efendim hoca tecvide karşı biliyor musunuz? Efendim böyle değil. Efendim böyle değil. Allah tertili emretti, biz tertili tecvide inkılap ettik. Şu uyanıklığa bakın. İşte atıl okuma, işte pasif okuma, işte aktif okuma. Pasif okuyunca kelimeleri çoğaltıyorsunuz, aktif okuyunca manaları çoğaltıyorsunuz. Pasif okuyunca tüketiyorsunuz, Kur'an tüketicisi. Yani söyle, bu ne yapar? Bu Kur'an tüketir. Bu ne yapar? Bu da Kur'an üretir. Ha. Ne demek bu? Bu aktif okur, bu da pasif okur. Bu şişe, ya, ya, Yasin şişeleme fabrikaları nereden çıktı zannediyorsunuz? O pasif okumanın getirdiği bir beladır o. Ya. Gidin Eyüp Sultan'ı da görün efendim. Ee, yani Allah Resulü herhal görse yani bu benim getirdiğim din değil, bunu kim getirdi derdi yani. Ya. İnternetten. Ay babam tamam tamam. Eyvallah. Artık tuttur, kimse tutamaz onlar. Evet. İşte bu. Bu mu yani? Böyle bir okumaya Kur'an şefaat eder mi? Böyle bir okumaya Kur'an fayda eder mi? Böyle bir okumaya Kur'an nazil olur mu? Böyle birinin Kadir Gecesi olur mu? Kadir Gecesi hayatınızın içine Kur'an'ın indiği gecedir. Ya. Tabi tertilden tecvide geçince ne oldu? Manadan lafza geçildi. Önce manaydı. Mana anlamın konusu. Fakat lafza geçince artık anlamın konusu olmaktan çıktı. Yani dil ile anmaya dönüştürüldü. Onun için böyle olunca ne oldu? Kur'an'dan mushafa geçildi. Tertilden tecvide, manadan lafza, Kur'an'dan mushafa. Kur'an'dan mushafa geçince ne oldu? Kur'an gökten inen, mushaf yerden biten. E, mushaf nihayetinde işte kağıtlardan oluşan, elimizde tuttuğumuz bir şey. Ama Kur'an gökten inen. Öyle bir noktaya getirdiler ki bizi, gökten inene abdest gerekmez, gerekmeyebilir, abdest almak şart değil. Ama yerden bitene dokunacaksan, hatta dikişli kabına dokunacaksan abdestsiz dokunamazsın. Hadi buyur.
Gökten inene abdest gerekmez ama yerden bitenin dikişli kabına bile abdestsiz dokunamaz. Hey babam hey. Ondan sonra da soruyorsunuz bu ümmet niye böyle oldu? Bu ümmet niye güneşi kaybetti? Bu ümmet niye Kur'an'ı gibi bir mucize-i baki elindeyken böylesine rüsva oldu? Ne hacet? Ortada. Eyvallah. Üretenler, tüketenler. Tüm kötülükler pasif iyiler yüzünden ortaya çıktı. Onun için benim tüm sitemim pasif iyilere. Kötülere sitemim yok. Bir, kötüler burada olmaz elhamdülillah. Kötüyse burada ne işi var? İki, benim kötülerle işim olmaz. Sizin de işin olmaz. Üç, kötüler başlangıçta kötü değildik. Annesinden kötü doğmuş bir bebek düşünebiliyor musunuz? Anneler, size soruyorum. Kötü bebek ne kadar gülünç bir laf değil mi? Kötü bebek. Bebek, bebeğin kötüsü olur mu? Bebek melektir. Hangi bebek günahkar doğar ki Allah aşkına? Dünyanın en zalim adamları bile doğarken İslam fıtratı üzere doğuyordu. Öyle değil. Kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Her doğan iyi doğar. İyilik esastır. O zaman bu kadar kötü nereden çıktı? Pasif iyiler yüzünden çıktı. Çünkü her doğan iyi doğdu fakat iyiler aktif olmayınca iyilik pasifliğe, pasif iyilik de kötülüğe evrildi. Ondan sonra aktif kötülük zaten mukadder oldu. Kaçınılmaz oldu. O nedenle Efendimizin nübüvvet öncesiyle nübüvvet sonrasını bir daha hatırlayın. Nübüvvet öncesinde iyi idi, nübüvvet sonrasında aktif iyi. Nübüvvet öncesinde sevenler, nübüvvet sonrasında hayatına kastettiler. Sebep, bir tek sebep görüyoruz. Kur'an. Yani Kur'an aktif iyi etti Efendimiz. Çünkü Efendimizin Kur'an inmeden evvel toplumun hayat tarzına yönelik bir müdahalesini hiç hatırlamıyoruz. Çok ilginç. Ama Kur'an indikten sonra Efendimiz alternatif bir hayat tarzı ortaya çıkardı ve iyiliği çoğalttı. İyiliği. İyiliği çoğaltmaya başladığınızda kötüler huzursuz olmaya başlar. Kötüler huzursuz olmaya başladığında bilin ki iyilik çoğalıyor. Yani kötüleri huzursuz edelim diye yapmazsınız bunu. Fakat iyiliği çoğalttığınızda onların yerinin, alanının daralacağını düşünürler.
Öyledir. Aslında siz onlara hiç kötülük falan yapmazsınız. Böyle bir şeyiniz yok zaten. İyi nasıl kötülük yapar? İyi kötüye de iyilik yapar ama kötü kendisine iyilik yapılmasını istemiyor. Problem bu. Kötü iyilik istemiyor. Çünkü, çünkü hani ee, ne diyorlar efendim, siyah ve beyaz yan yana geldiğinde siyah daha siyah görünür ya. Efendim, buna ecnebiler bir kelime kullanıyorlardı efendim. Ee, dolayısıyla beyazın yanına geldiği zaman siyahlığı daha fazla belli oluyor. Beyazla yan yana getirdiğinizde. Onun için e, onlar da kötülük daha açık seçik görünüyor iyinin yanında. İyinin yanına koyduğun zaman kötülük daha da berbat görünüyor. Sırıtıyor. Sırıtıyor. O nedenle iyiliği istemiyorlar. Evet. O halde nübüvvetten önce şöyle bir soru sormuştum. Buraya gelmeden evvel bin dört yüz delikanlımıza bir Anadolu İmam Hatip Liselerinde bir konuşma yapmıştım da.